Ankara Üniversitesi üçüncü Atölye Çalışmaları Tıp Fakültesi Cerrahi Tıp Bilimleri oturumuyla devam etti. Üniversitemiz yönetimi, fakültelerin yıl boyunca gerçekleştirdiği faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı atölye çalışmaları kapsamında bugün de Tıp Fakültemiz Cerrahi Tıp Bilimleri Bölümü hocalarıyla bir araya geldi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda fakülteyle ilgili veriler paylaştı. Ünüvar, geçtiğimiz yıl yapılan atölye çalışmalarında dile getirilen ihtiyaçların gerçekleşme durumlarının yanı sıra fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, fakültelere göre personel dağılımı, eğitim, akademik ve toplumsal katkı analizlerine ilişkin bilgiler verdi. Ünüvar konuşmasında üç yıldır aksatmadan gerçekleştirdikleri atölye çalışmalarının üniversite yönetimi için oldukça verimli ve öğretici olduğunu belirtti.
Fakültesi bizim gerçekten çok önemli bir fakültemiz. Bizim de yüzümüzü ağartan bir fakültemiz. Bu açıdan çok önemli. Dün gece Büyük Başkanımız bir tweet atmıştı. Attığı tweette sağlık alanında, tıp alanında beş yüze giren üç üniversite diye bir de bizi, bizi saymış.
Daha sonra Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Zehra Aycan sunumunu gerçekleştirdi. Ardından başhekimler, bölüm başkanı, anabilim dalı başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve fakülte sekreteri söz aldı. Konuşmacılar yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlatırken öncelikli ihtiyaçlarını ve ileriye dönük hedeflerini dile getirdiler. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreter yardımcılarımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket yapılarak katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi. Toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi. Tıp Fakültemiz atölye çalışmaları dahili tıp bilimleri ve yan dal oturumlarıyla devam edecek.